Vay bebek. Senden nefret ediyorum. Baban senin yüzünden kaçtı gitti. Onu bulmak için de seni bırakmam gerek. Geri alırım belki seni sonradan. O zaman da çok büyüyünce. Seni... Merhabalar. Hallettik işlemleri bebekçik. Tamam, şimdi gidebilirim. Artık nasıl kalıyorsa kalsın burada. Ay. Şu metrodan gideyim. Ah tatlı bebek. Ah. Senin annen nasıl kötü bir kadın. Seni buraya bıraktı gitti kuzucuk bebeği. Ben bu kadar tatlı bir bebeği as, asla bırakmazdım. Ay, senin gazın mı var acaba ya? Piş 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 piş. Adının Masal olduğunu söyledi. Hoş geldin Masal. Gel bakalım Masalcığım. Mama yedirelim sana azıcık. Hop. Ay. Ya da sana şurada yedirsem daha iyi olur. Heh, tamam, ben mama lazım şuna. İç bakalım. İç iç iç. Aferin Masal sana. Neyse ben de işleri halledeyim uyurken. Ya öğretmenim, öğretmenim. Efendim Masal. Öğretmenim, ben burada canım çok sıkılıyor. Tamam Masal, yakında buradan gidersin. Tamam öğretmenim. Of. Ay, öğretmenim. Hop. Ya ne böyle kayıyorum. Ay ya ya ne bilmiyorum. Ama burada katayım. Hihi, ama bu yaş çok soğuk. Kış olduğu için. Koş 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 Başar koş. Hop. Aa, bu yaydan geçmeyi de çok seviyorum. Aa, ben maymuşumu unuttum. Nerede benim maymuşum? Masal o kadar koşturma.
Ya maymuş nerede öğretmenim? Of, şuralarda mı? Nerede bu maymuş ya? Nerede bu maymuş ya? Burada da yok. Şunların içine mi karıştı? Oh, buradaymış, vallahi buldum. Buldum buldum maymuş bu buldum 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 maymuş bu buldum. Haydi masal artık uykuya. Merhaba yeni gelen bebek. Bugün seninle beraber uyuyabilir miyim? Bu yaşı benim yatağım çünkü. Masal artık senin yatağın şurası tatlım, gel. Tamam öğretmenim, geliyorum. Bu yaşımı öğretmenim. Evet Masalcığım. Ben şimdi çıkıyorum. Işıklarını kapatıyorum. Bay bay. Görüşürüz öğretmenim. Ya da ben kapatmayayım, sen kapatırsın. Tamam öğretmenim. Üf, nerede bu ışıkların yeri? Işık, ışık. Ha şurası. Şuradan kapatayım şunu. Heh, kapat. Ee, bir ayın daha mı ışığı var yoksa? Yok. Ben şimdi yatayım uyuyayım. Gel maymuş. Elinde sonunda ailemi bulacağım. Alo. Masal Hanım. Galiba ailenizi bulduk. Nasıl buldunuz? Geliyorum hemen. Koş koş. Ee, nerede olduğunu söylemeyi unuttunuz. Şey, polis karakolu. Tamam, hemen geliyorum. Yani ailem kaçtı yine. Anneniz ve babanız hücrede. İsterseniz bakın. Bakacağım. Çocuğumu da bıraktım. Acaba şu anda yapıyordur, ne ediyordur bilmiyorum ki. Acaba şu anda hayat şart. Ho, ho kadın. Ne oluyor ya? Ne oldu komiser hanım? Sen benim annemmiştin. Nasıl ya? Ben benim bir tane kız çocuğum vardı. O sen misin yoksa? Arkanı dönme.
Evet benim. Adım Masal mı peki? Evet. Büyüdüm ve komiser oldum. Ve sizi araştırıyorum. Sen neden beni bırakıp kaçtın gittin? Çünkü babanla ayrılmıştık. Ve babanı geri kazanıp seni alacaktım. Ama baban kaçmış başka bir kadınla yaşamaya başlamış ve onu buldum. Onunla evlendim ve seni almaya gelirken de onunla birlikte bir soyguna karıştık yanlışlıkla. Ondan sonra işte hayat mücadelesi bunu verdi ve hapisteyim gördüğün gibi. Maalesef sana yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Sen herhalde bir iki ay burada yatacaksın, ondan sonra geri çıkarsın, merak etme. Arkadaşlar video sonu bu kadar. Part ikisini de istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.